Merhaba sevgili dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Sukulentler arasında bazı benzerlikler olabiliyor ve özellikle sukulentleri yeni başlayan arkadaşlarımız, sukulent dostlarımız onları karıştırabiliyorlar. Ben ara ara bende olan, mevcut olan, birbirine benzer e, özellikler taşıyan sukulentleri e, aralarındaki benzerlikleri ve farklılıkları göstermek açısından e, ve bilinçli tüketici olmamız açısından sizlere videolar paylaşıyorum. Bu videomuzda da iki tane birbirine benzeyen e, sukulenti paylaşacağım. Bir tanesi Crassula Ovata Gollum shirek kulağı. Diğeri Kalanchoe Oricula, bu da shirek kulak. Fakat ikisinin arasındaki çok büyük belirgin özellikler var. O da şöyle ki, tamam kulakları birbirlerine benziyorlar. İkisine de shirek kulağı diyoruz. Fakat e, Oricula'nın kulakları kepçe kulak, e, Gollum'un kulakları ise biraz daha derli toplu. Oradan ayırt edebilirsiniz. Yani yaprak yapısından sukulentler arasındaki farkları kolaylıkla ayırt edebilirsiniz. Yeni başlayan sukulentlere, e, sukulentlere yeni başlayan arkadaşlar genelde e, görseller atıyorlar. Bu bu mudur diye e, isimlerini ve türlerini sormak için. Türlerini bilebiliyoruz çoğunlukta. Fakat görselden bazen isimleri biz de bilemeyebiliyoruz. O sebepten bilinçli tüketici olarak isimlerini bilen yerlerden almak en mantıklısı. Özellikle de üretim yapmaya düşünüyorsak e, ismini bilmediğimiz bir sukulenti alıp onun ismini araştırmak, bulmak çok zor olabiliyor. E, o sebepten dolayı bu iki e, bitki arasındaki farkları size göstermek istedim. Aslında önemli olan e, sukulentin hangi aileden geldiği, yani türünü bilmek çok önemli. E, türünü bildikten sonra bakımıyla ilgili de çok sağlıklı ve net bilgilere ulaşabiliyoruz internet ortamında. E, birçok arkadaş zaten isimlerini paylaşıyor. Fakat dediğim gibi görsellerden bazen bazı bitkileri ayırt etmek zor oluyor. E, genelde Echeveria türlerinde, Echeveria ailesindeki isimler e, ve türler birbirlerine çok benziyorlar. Çok yakın olan türler var. Onları profesyonel insanlar bile, profesyonel sukulent yetiştiricileri bile yan yana koymadıkları sürece bitkinin isimlerini ayırmakta sıkıntı çekebiliyorlar. Aynı şekilde e, Graptoveria türleri de öyle. Graptoveria türleri arasında da mesela bir bronze, e, şimdi aklıma gelmedi. Bronzeye benzeyen e, çok yakın bir tane Grapto türü var. Onun ikisindeki arasındaki farkı birbirlerine yakın, çok yakın, o kadar e, benziyorlar ki görselleri yan yana koysanız ayırt etmek çok zor. Fakat e, bitkileri canlı canlı yan yana koyduğumuzda ancak o zaman anlaşılabiliyor. E, o yüzden marketlerden alırken genelde isimlerini e, yazmıyorlar. Yani isimlerini e, bilmeden biz e, onları alabiliyoruz. Daha sonra e, böyle isim arayışına giriyoruz. Acaba bu muydu? Acaba şu muydu? E, bu şekilde e, oluyor. Yani şimdi Crassula gollum e, klasik bir tür zaten. Marketlerde sıkça rastlayabileceğimiz bir tür. Çiçekçilerde her yerde bulunabilir bir tür. Klasik bir tür olduğu için üretimi de çok kolay. E, seri üretime girseniz bile hem yapraktan hem kestiğimiz çeliklerden e, kolaylıkla üretilebilen bir tür. Fakat oricula ithal bir türdür e, ve ülkemize girdikçe e, çoğalıyor. Hibrit olarak yetiştirilmeye devam ediyor, devam ediliyor. Fakat marketlerde satılan bir tür değildir oricula. E, özel bir türdür. E, o sebepten e, Gollum'u oricula diye satarlarsa size e, sakın yanılmayın. Bilinçli tüketici olun. Her zaman bilinçli ve uyanık olmamız gerekiyor. E, birçok türü geçmişte gördük ki e, benzeri olan türleri e, bazı satıcılar e, özel tür olarak satanlar vardı. Onları hep gözlemledik geçmişte. E, bu şekilde eğer aralarındaki farkı bariz bir şekilde görebilirsek ve sizler, bizler de sizlere e, anlatabiliyorsak eğer ne mutlu bize. E, umarım faydalı bir içerik olmuştur. Umarım işinize yaramıştır bilgiler. Yani e, bunların her ikisi de kızıllaşıyor gördüğünüz gibi. Yaprak uçları her ikisinin de kızıl. Onun da sebebi bulundukları konumdan kaynaklanıyor. Ne kadar çok güneş görürse, ne kadar çok esinti alırsa e, belli dönemlerde, özellikle sonbaharda, kışa giriş döneminde ve ilkbaharda, yaza giriş döneminde bu bitki türleri e, kızarıyorlar. Ama gördüğünüz gibi bu açık havada olmadığı için o kadar da kızarmış değil. Bu yeşil shirek. Bu da kırmızı kulak shirek. Bu da kepçe kulak oricula shirek. Evet canlarım, umarım faydalanmışsınızdır bilgilerden. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir beğeni bırakırsanız, kanalıma ücretsiz olarak abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olduktan sonra E, abonelikten çıkarsanız eğer kanalıma zarar vermiş olursunuz. Sizden çok rica ediyorum. Öncelikle videoları izleyin. Eğer işinize yarıyorsa ve kanalımı beğeniyorsanız, sunumlarımı beğeniyorsanız abone olun. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Ondan sonra kalıcı olarak kalın. Çıkarsanız benim kanalıma zarar vermiş olursunuz. Aynı şekilde kanalı olan bütün arkadaşlarım için de geçerli bu. Kanala en çok, kanallara en çok zarar bundan dolayı gelir. E, abone olup abonelikten çıkmalar e, zarar verir. Eğer sessiz takipçiyseniz sessiz kalmayın. E, bir beğeni bırakın, bir yorum atın ki sizin varlığınızdan ben haberdar olayım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla, sevgiyle, hoşça kalın.